Herkese selam. Bugün yatırımda risk algısından bahsedeceğim. İlginizi çekeceğini düşündüğüm bir konu. Niye bu konuyu anlatmak istedim? Geçenlerde YouTube ya da televizyonda gördüğüm bir reklam. İşte bu kumar reklamı, piyango mu, sayısal loto mu öyle bir şey. Onu gördükten sonra dikkatimi çekti. İnsanlar bu yasal kumara neden ilgi gösteriyor? Kazanma ihtimali bu kadar düşük olmasına rağmen niçin bu yönde bir talep var? Rakamları yanlış söylüyor olabilirim. Çünkü o kadar fazla sanal kumar var ki benim de kafam karıştı. Ama internetten araştırdığıma göre rakamlar dediğim şekilde güncel olmayabilir. Bir tane piyango bileti alsanız 600 liraymış tam bilet. İşte biz bunun çeyreğini düşünelim, 150 lira. Belki dediğim şekilde zam gelmiş falan olabilir. Diyelim ki 150 lira bir çeyrek bilet, piyango bileti ya da işte sayısal loto falan, onun da kolon ücreti 20 ya da 25 lira deniliyor. Peki büyük ikramiye ne kadar? Piyangoda büyük ikramiye 600 bin lira yazıyor. Çeyrek bilet ise 150 bin lira olması lazım. Yani 4'e bölünce. Yani 150 bin lira kazanma ihtimali için 150 lira ödemeye çekinmiyorsun. Fakat ihtimal çok düşük bir ihtimal. Sayısal lotoda ise sanırım büyük ikramiye, yanılıyor olabilirim dediğim şekilde. Çünkü devrediyor falan bir şeyler oluyor. 200 milyon lira. Bu piyango, yani piyango denilen kumarda kazanma ihtimalin daha yüksek. Ama sayısal lotoda çok daha düşük. Fakat birçok insan belki piyangodan ziyade sayısal loto <laughs> oynuyor. Çünkü hem yatan para düşük düşük. Çünkü adam 20 lira yatırıp 200 milyon lira almak kişiye cazip geliyor. Oysa piyangoda kazanma ihtimali daha yüksek. Peki matematiksel olarak diyelim ki senin kazanma ihtimalin binde bir değil de aslında çok daha yüksek. Ben binde bir ihtimal üzerinden gideceğim. Peki binde bir olan ihtimali %1 yapsan daha fazla şansın olmaz mı? Hatta onda bir ihtimal yapalım. Nasıl olacak? Bir tane değil 100 tane bilet al. Bak şansın o zaman çok fazla artıyor. Tabii 100 tane bilet aldığın zaman cebinden 15 bin lira para çıkması lazım. Yani böyle yaparsan kazanma ihtimalin onda 1'e çıkıyor. Tabii aslında onda 1'e çıkmıyor da anlaşılsın, rahat anlaşılsın diye böyle bir örnek verdim. Çünkü orada piyango şirketinin kendi vergisi var. Oranın elde edeceği kar var falan filan. O belki kazanma ihtimali 100 binde bir atıyorum. Yani afaki konuşuyorum biraz. Fakat Pratiğe baktığımızda 100 tane bilet alan kişi ben görmedim hiç. Genelde ne yapılıyor? 1-2 tane bilet alınıyor. Hatta ortak bilet alanlar var. Ben ilkokuldayken sağ olsun ilkokul öğretmenimiz de bize güzel kumar oynatırdı. Düşünün yani biz 8, 9, 10 yaşlarında çocuğuz. Bütün sınıf piyango bileti alıyorduk. Ve <laughs> buna karşı hiçbir yaptırımın olmaması da apayrı bir konu. Bir de övüyordu hocamız. Bak çıkarsa şöyle yaparız falan diye. Biz de veriyorduk parayı, ne yapalım? Halbuki yasal olarak değil mi? 18 yaşından küçükler <laughs> oynayamaz. Düşün, ilkokul hocası millete kumar oynatıyor öğrencilerine. Şimdi var mı bilmiyorum. Hani benim çocuklar da var ama öyle bir şey duymadım. Neyse. 150 lira veren kişi rahat, çok rahat veriyor. İşte benim bir arkadaşım vardı. Abi ben her zaman alırım diyordu. İşte bu 10 günde falan mı ne çekiliyormuş galiba bu piyango. Ya da şimdi online'lar çıktı. Belki dakika başı yapılıyor, bilmiyorum. Çok rahat 150 lirayı cebinden çıkarıp veriyor. Ama 15 bin lira ver dediğin zaman çoğu kimse tereddüt ediyor. Buradaki mantık, ben bunu yatırıma nasıl uygularız diye düşündüm. Yani insanların parasını onları çok fazla rahatsız etmeyecek şekilde ceplerinden almak. Niye bunu anlatıyorum? İşte dediğim şekilde buradan bir çıkarıma ulaşacağım ve siz bunu yatırımlarınızda belki bu mantıkla uygulayabilirsiniz. Şimdi aboneliklerimiz var değil mi? Bilmem ne aboneliği, televizyon aboneliği, şu aboneliği, bu aboneliği. Belki 150-200 lira ile sizi başlatıyorlar. Sonra aboneliğini bir üst seviyeye taşı. Bak 50 lira daha vereceksin. Bir şey değil deyip ömür boyu senin sırtından bu şekilde para kazanıyorlar. Demek ki insanda şöyle bir algı var. 150 lira yatırıp 150 bin lira kazanmak insana mantıklı geliyor ama 15 bin lira yatırıp 150 bin lira kazanmak mantıklı gelmiyor. Yani küçük paralarla büyük riskler almayı seviyoruz. O halde ben de diyorum ki sen şu an 25 yaşındasın. Asgari ücretle işe girdin. Yaşın genç. Önünde Allah uzun ömür verirse yaşayacak daha çok günün var. Her ay işte 150 lira yatırım yapmak ve bu yatırımı büyük riskler alarak yapmak senin için sakıncalı olmaz. Yani atıyorum yaşın genç ve cebinden çıkan para düşük. O zaman sen işte Bitcoin yatırımı, hisse senedi yatırımı senin için daha uygun olabilir. Çünkü şöyle düşün. Cebimden çıktı 1000 lira. Hisse şey aldın. 1000 lirayı mevduata yatırdın, tamam mı? Ne kazandın ay sonunda? 30 lira. 1030 lira. Ya 30 lira nedir?
Ama bir hisse senedine yatırdın. Ay sonunda %20 sana kazandırdı. 1200 lira. Bak. Ha, kaybettirebilir de o ayrı konu ama yatan meblağ küçük olunca sen onu fazla umursamazsın. 1000 liranın 2000 lira olma ihtimali var. Ya da 500 liraya düşme ihtimali var. Öyle anlatayım. Bir de 100 bin liralık yatırım yaptın. 200 bin lira da olabilir, 50 bin liraya da düşebilir. Bak. Getiri ihtimali sana ufak paralarda daha cazip geliyor. Çünkü kaybedersen kaybedeceğin para küçük olduğu için bunu umursamıyorsun. Ama şöyle yaparsak 55 yaşındasın ve her ay 15 bin lira yatırım yapabilecek kapasitesin. Ben sana desem ki gel hisse senedi al. Ama bu hisse senetleri %50 falan düşebiliyor bazen. O zaman kaybedeceğin 7500 lira. Ha, sen şimdi olaya biraz temkinli yaklaşacaksın. Yaş olmuş 55. Bir sene boyunca ben bu hisseye 180 bin lira yatıracağım ve bir gün belki bir sene sonra 90 bin lira kaybetme ihtimalim var. Bana pek sarmadı dersin. Bu yüzden küçük paralarla uzun vade riskli yatırım yapmak, büyük paralarla ise daha az riskli yatırım yapmak insan doğasının bir gereği. Videolarımın birinde saadet zinciri tarzı bir işe başlamış ya da işe bulaşmış diyeyim. Başlamamış, bulaşmış bir arkadaşımın beni de bu işe bulaştırmak istemesi ve sonrasında gelişen olayları anlatmıştım. Bundan belki 10 sene önce 10 bin lira katılım ücreti olduğunu söylemişti. Tabii 10 sene önce 10 bin lira iyi bir para. Aslında bu zaman da iyi bir para. Yani büyük bir meblağ. Şu an için bile 10 bin lira büyük bir meblağ. Asgari ücretin yarısı. Tabii kabul etmedim. Ama bana deseydi ki abi giriş ücreti 100 lira. Bir de çok yakın arkadaşım. Verirdim ki ne olacak 100 liraya derdim yani. Onun yüzüne karşı da söyledim zaten. Ya 100 lirayı ben bunu adama vereyim. Kaybetsem de önemli değil. <laughs> Dediğim ona şey dedim ya, dedim 10 bin lira çok para ya. Biraz daha düşük olsa hadi verirdim dedim de bana şöyle bir cevap verdi. Abi ben sana diyorum gel burada gross market açalım. Sen yok illa ben bakkal dükkanı açacağım diyorsun. Ama şu da var yani, ben gross market açacaksam işi önce bakkal dükkanı açarak başlamam lazım. Rahmetli Vehbi Koç da ilk bakkal dükkanı açarak ticarete atılmıştı. Sonra ne oldu? Bütün bu Migros süpermarketlerinin sahibi oldu. İş küçükken risk alırım. Ama işi büyütünce alacağım riskleri küçültürüm. Bu yüzden yatırıma yeni başlayan genç arkadaşlarımın daha riskli yatırımlara yönelmesinde bir sakınca görmüyorum. Yaşınız gençse ve düşük yatırımlarla, böyle düşük paralarla yatırım yapıyorsanız niye risk almayasınız ki? Yani Dediğim şekilde 1000 lirayı mevduata yatırsan ay sonunda 30 lira. Yani 30 lira nedir arkadaşım şimdi? Değmez. Buna değmez. Tabii burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Kendiniz siz karar vereceksiniz. Ama ben bu videoda sizlere bir fikir veriyorum. Bir tavsiye değildir. Bir yol gösteriyorum. Son tercih size ait. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.